Merhabalar, A B D Başkanı Donald Trump Senato'dan onay aldıktan sonra dünyanın farklı ülkelerine gidecek olan bazı büyükelçilerle Beyaz Saray'da bir araya geldi ve A B D'nin Ankara Büyükelçiliğine aday gösterilen Tom Barrack da bu görüşmede basın mensuplarına kısa bir açıklama yaptı ve Trump'la çalışmaktan memnuniyet duyduğunu dile getiren ve kendisine teşekkür eden Büyükelçi adayı Tom Barrack, Türkiye için de en kadim medeniyetlerden biri ifadesini kullanıyor. Şimdi hemen bu ifadesinin ardından da Donald Trump araya girerek iyi bir ülke, lideri de iyi diyor. Şimdi Donald Trump'ın bu karşılığı dünya basınında da geniş bir yer edindi. Hatta Donald Trump Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili ilk açıklamasını yaptı da denildi. Kısmi olarak doğru diyebilir miyiz? Evet, aslında doğru da diyebiliriz ama Trump'ın Türkiye'ye ilişkin açıklamaları henüz aslında net değil. Daha doğrusu açıklamalarından ziyade tavrı çok net değil. Çünkü dün dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Washington'da A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile görüştü. Şimdi görüşmenin ardından taraflardan açıklamalar da geldi ama bu kez açıklamalarda farklılık vardı. Nedir bu mesele? Şimdi görüşmenin öncesinde Türkiye'nin CAATSA yaptırımlarının kaldırılması yönünde çalışmalara başlanması ve Türkiye'nin F otuz beş programına dönüş sürecinin yeniden ele alınmasına ilişkin beklentiler dile getirilmişti. Hatta Anadolu Ajansı da Hakan Fidan hem CAATSA hem de F otuz beş meselesini görüşecek diye bir haber geçmişti. Şimdi görüşmenin ardından Dışişleri Bakanlığı kaynaklarına dayandırılan bilgilendirmede bu konuya yer verilerek her iki tarafın savunma sanayi alanındaki engellerin kaldırılmasını ele aldığını ve sorunların çözümü için teknik görüşmelerin gerçekleştirileceği ifade edildi. Ancak A B D'den yapılan açıklamada Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasının aksine savunma sanayi alanındaki engellerin kaldırılmasına ilişkin herhangi bir ifadeye yer verilmemesi dikkat çekiyor. Yani şimdi savunma sanayisine dair Dışişleri Bakanlığı kaynakları görüşme oldu, işte uzlaşıya gidiyoruz diyor ama Ankara savunma sanayisine dair görüşmenin detayına ilişkin bir açıklama yapmıyor. Şimdi mesela Marco Rubio, yani A B D'nin Dışişleri Bakanı, e, X hesabından yaptığı açıklamada bugün her iki ülkemizde de fayda sağlayacak ticaret ve güvenlik konusunda işbirliğini görüşmek üzere Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la bir araya geldik denildi. Ve açıklamanın devamında A B D Türkiye ile son dönemde yapılan ticaret ilerlemelerini sürdürüyor. Ancak ayrıca daha doğrusu Ukrayna ve Güney Kafkasya'daki barıştan İran'ın istikrarsızlaştırıcı faaliyetlerine karşı Suriye'yi desteklemeye kadar temel konularda birlikte ortaklık kuruyoruz. Türkiye'deki son tutuklamalar ve protestolarla ilgili endişelerimi dile getirdim diyor Marco Rubio.
Yani açıklamalar birbirinden farklı. Bu sadece bizim memleketin gündeminde olmadı. Yani dünya basınının da dikkatinden kaçmadı diyebilirim. Ayrıca Türkiye'deki son tutuklamalar ve protestolarla ilgili endişelerimi dile getirdim diyor ya Marco Rubio. Şimdi Ankara'daki aslında diplomasi trafiğinde Marco Rubio'ya yönelik hani bu ifadelerden dolayı tepkilerin oluştuğu da aktarılıyor. Şimdi Birleşmiş Milletler'den de hem Suriye hem Şam, yani hem Suriye hem Şam derken Şam'daki yönetim, hem Suriye'nin geneli hem de S D G Y P G'ye ilişkin açıklamalar geldi. Şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bugün Suriye gündemiyle toplandı. Ve şöyle söyleyeyim, Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Geir Pedersen, Suriye'nin sahil kentlerinde yaşanan olayların ülkenin geleceğine ilişkin endişeleri arttırdığını belirtiyor. Ve gerçekleştirilen silahlı saldırılarda birçok insanın katledildiğini, bu da ülkede bir güvenlik sorunu haline geldiğini söylüyor. Ve sahil kentlerinde yaşanan katliamları kınayan Geir Pedersen, sivillere yönelik katliamın gerçek faillerinin belirlenmesi için daha fazla soruşturmaya ihtiyaç var diyor. Eski rejim ve yeni Suriye yönetimine bağlı savaşçılar tarafından sivillerin öldürüldüğüne dair haberler geliyor. Bu endişe verici çıkışında bulunuyor Birleşmiş Milletler'in Genel Kurulu'nda ve tüm partilerden üyelerin yer aldığı bağımsız bir komisyonun kurulması gerektiğini ve otuz gün içinde tüm gerçeklerin ortaya çıkarılması gerektiğini söylüyor. Şimdi S D G ve Şam arasındaki görüşmelerde ilerleme kaydedildiğini görüyoruz diyen Geir Pedersen, aralarındaki yakınlaşmayı memnuniyetle karşılıyoruz. Ülkedeki barış sürecini desteklemeye devam edeceğiz diyor ve Şara ile Abdi'nin bir araya gelerek sekiz maddelik bir anlaşmayı imzaladığını tekrar hatırlatmak da istiyorum diyor konuşmasında. Ve S D G'nin kontrolündeki şehir ve kasabalarda çatışmaların henüz bitmediğini de belirterek S D G ile diğer bazı gruplar arasında çatışmalar yaşanıyor ve Suriye Milli Ordusu'na bağlı gruplar S D G ve Y P G'ye yönelik saldırılarını sürdürüyor diyor Birleşmiş Milletler e, Suriye Özel Temsilcisi Geir Pedersen yapmış olduğu açıklamada. Bu arada Dürzilerden yeni açıklamalar geldi. Dürziler geri adım atmıyor bu arada. Rudaw'a bir açıklamada daha bulunmuşlar. Şimdi Süveyda vilayeti ve Suriye Dürzilerinin tanınmış dini şahsiyeti Şeyh Yusuf El Cerbu. Rudaw'a dediğim gibi bir demeç vermiş ve çok dikkat çeken ifadeleri var. Şimdi Şeyh Yusuf El Cerbu anayasanın zayıf noktalarına değiniyor ve başbakanlık makamının kaldırılmasını ve Cumhurbaşkanına daha fazla yetki verilmesini eleştiriyor.
Ve diyor ki anayasada dini ve toplumsal özgürlüklerin korunması gerekiyor. Anayasa komitesine bizden birinin katılması istenmedi mesela diyor. Devletin ana dini İslam'dır maddesinin değiştirilmesi gerektiğini de vurgulayarak bu şartlarda e, yani Suriye hükümetine katılacağımızı sanmıyorum diyor. Ve sözlerinin devamında da elbette ademi merkeziyetçilik yönetim biçimlerinden biridir. Bu da kesinlikle ayrılık anlamına gelmez. Ademi merkezi, merkeziyetçiliğe veya devletin yönetim şekline karşı bir itirazımız yok. Ancak talebimiz bu yeni yönetimin gelecekteki siyasi aşamada tüm Suriye halkının evlatları arasında bir uzlaşıya sahip olmasıdır. Yani ademi merkeziyetçilik üzerine bir uzlaşı varsa ademi merkeziyetçilikten yanayız. Federalizm üzerinde bir uzlaşı varsa federalizmden yanayız. Elbette bu benim kişisel görüşüm. Ancak Süveyda vilayeti halkının çoğunluğunun bu görüşe katıldığına inanıyorum diyor. Ve son zamanlarda hani İsrail'le ilgili İsrail'in desteği var ya Dürzülere, o da soruluyor kendisine. Şimdi diyor ki son zamanlarda İsrail'in vilayetin güvenliğini ve Dürzilerin güvenliğini garanti ettiği yönündeki iddialardan çok bahsedildi. Bunun İsrail hükümeti tarafından siyasi amaçlar için kullanıldığını düşünüyorum. Biz Dürzilerin Suriye'den ayrılmak istediğini söylemek için kullanılıyor. Oysa gerçekte ayrılmak istemiyoruz. Tarafımızdan böyle bir talep olmadı. İsrail'den bizi koruması için Suriye'ye gelmesini talep etmedik diyor. Ayrıca Rudaw muhabiri S D G ve Mazlum Abdi ile ilgili de bir soru soruyor. E, diyor ki Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ve Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara arasındaki anlaşma hakkında görüşünüz nedir? Buna dair de Şeyh Yusuf El Cerbu diyor ki gerçekte bu anlaşmadan çok memnun olduk. Her ne kadar tüm detaylarından haberdar olmasak da temel olarak kan dökülmesini durdurmak ve askeri çatışmadan uzaklaşmak, yani bunun için bir başlangıç bu anlaşma. Bu da Suriye toplumunu tüm bölge ve renkleriyle bir araya getirmek için iyi bir adımdır. Yeni Suriye hükümeti ile Suriye Demokratik Güçleri ve Kürt kardeşlerimiz arasındaki bir çatışma endişesi zaten hep vardı. Şüphesiz bu bölgenin felakete sürüklenmesine neden olacaktı bu çatışma eğer olsaydı. Bu anlaşma savaşın gölgesini bölgeden ve Kürt kardeşlerimizin üzerinden uzaklaştırdı. Şüphesiz bu anlaşmadan ne kadar yararlandıkları veya ne kadar memnun oldukları konusunda kendileri karar verebilirler. Ancak genel olarak bu anlaşmayı iyi ve gelecek için iyi bir adım olarak görüyorum diyor.
Şimdi Dürziler, özetle hani bu bazı haberler çıkıyor ya, işte Dürzilerle Şam anlaştı, Dürzilerle şöyle oldu. Kesinlikle yani bugün ya son bir haftadır üç tane e, ya Süveyda vilayetinin önde gelen ismi konuşuyor ki halkın çoğunluğu bunları dinliyor. Onu da söyleyeyim. Ya üçü diyor ki biz reddediyoruz. Kesinlikle ya federalizm ya ademi merkeziyetçilik. Yani ya da özerklik. Yani şu anki bu yeni anayasa taslağıyla zaten artık yani mümkün olmayan şey kesinlik kazandı diyor. Şu an ya şu anda Dürzilerin bakış açısı bu. Bu arada DEM Parti heyeti de, daha doğrusu DEM Parti ve D B P heyeti Süleymaniye'de e, şimdi Süleymaniye'de bulunan P Y D temsilcilerini ziyaret etmiş. Aynı zamanda tek ziyaret burası değil. DEM Parti ve D B P heyeti bugün Süleymaniye Valisi Heval Ebubekir'le de görüşüyor. Şimdi bu ziyaretin içeriğine ilişkin herhangi bir bilgilendirme yok. Şimdi Saliha Aydeniz, yani DEM Parti'nin Mardin milletvekili, basını daha sonra bilgilendireceğiz demişti. DEM Parti İmralı heyetinin ardından sürpriz aslında Erbil ve Süleymaniye'ye yönelik bir ziyaret diyebiliriz bu gelişmeler. Ayrıca memleketin gündemine ilişkin de bir şeye değineceğim. Oda T V durduk yere bir iddia dile getirdi. Ve Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılacağını bayramdan önce, şurada bayrama üç dört gün kaldı. Ve Oda T V'nin haberinde Selahattin Demirtaş'ın Ramazan bayramından önce de hani tutuksuz yargılanarak serbest bırakılacağı iddia ediliyor. Ve e, şimdi bu iddia e, şöyle söyleyeyim, Selahattin Demirtaş'ın avukatına da sorulmuş. Mahsuni Karaman'a. Ve Mahsuni Karaman, biz de sizden duyduk. Bu iddia nereden çıkmış olabilir ki? Şöyle söyleyeyim, Demirtaş her an, her saat hukuken serbest bırakılma ihtimali içerisinde. Ancak şu gün serbest bırakılacağına dair hiçbir bilgimiz yok. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ihlal kararları var. Türkiye'de bugüne kadar bu ihlal kararlarını yerine getirmedi. Sadece buna bağlı kalınarak, buna referans verilerek her an tahliye kararı verilebilir. Yıllardır istediğimiz bu ama daha bir gelişme olmadı diyor. Ve Oda T V diyor ki biz Demirtaş'ın başka bir avukatına da sorduk. O da benim kulağıma böyle bir bilgi gelmedi diyor. Yani böyle bir ifade kullanmış Oda T V'ne. Şahsen Oda T V'nin ortaya attığı ve bilgiye dayanılarak yazdığı bir haber olduğunu düşünmüyorum. Ama bunun hani e, Oda T V tarafından dile getirildiğinde vurgulamak istedim. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.